Hepinize merhaba arkadaşlar. Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün çok heyecanlıyım. Çünkü niye derseniz elimde bir kutu var. Ve bu kutu ne? Şimdi hep birlikte sizler de göreceksiniz.
Bakalım.
Hazır mısınız? Kuzey çok heyecanlı, Salim çok heyecanlı.
Abo.
Arkadaşlar, bu iki çizgi ne? Hemen söylüyorum. Bu hamilelik testi arkadaşlar. İki çizgi de hamile olduğunuzun göstergesidir arkadaşlar.
Annem hamile arkadaşlar.
Bir arkadaşım vardı, hamileydi ve ondan rica ettim. Dedim ki bana dedim hamilelik testi verebilir misin? Hamile olduğu için. O da tabii ki dedi. Buradan da arkadaşıma çok teşekkür ederim. Hayırlısıyla o da evladını kucağına almayı Rabbim nasip etsin.
İnşallah sağlıklı.
Çok teşekkür ederim çünkü niye derseniz Ali abinize kışkırtma yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar kamera. Öksürük.
İçeride o ve haberi yok. Ben tabii ki bunun altyapısını daha önceden...
Kendimi göstereyim arkadaşlar. Bakın. Kameraman ilk defa benim nasıl çekişim.
Tabii ki arkadaşlar ben bunun altyapısını önceden Ali abinize yaptım. O şu anda bilmiyor ama bu testi görürse arkadaşlar inanır. Eğer bu test olmasaydı inanmazdı.
%100 inanır.
Evet.
Bakalım inanacak mı, inanmayacak mı? Tepkileri neler olacak?
Şimdi direkt gideceğiz değil mi buradan?
Evet.
Evet, şimdi kutuyu böyle kapatacağım.
Arkadaşlar şey demeyin.
Babana gideceğiz.
Kamerayla çekiyorsunuz. Şey olduğu belli olmuyor şaka.
Sürpriz yapıyormuş gibi.
Sanki sürpriz yapıyormuş gibi.
Aynen kutuda filan. Şimdi gidelim içeride.
Anne şey de, kız de. Tamam mı? Kız, hayır babam kız çocuğu diyor ya, kız de.
Hayır, kız hissediyorum diyeceğim. Aynen.
Evet, kız da kız.
<laughs> Tepkisini çok merak ediyorum.
Hadi.
Hadi gidelim arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi size göstereceğiz.
Arkadaşlar ama büyük ihtimalle kız.
Ali abiniz ne sanacak şimdi biliyor musunuz?
İhtimalle kız diyor ya.
Kamerayı gördün mü? Sürpriz yapıyoruz ona.
Baba intikam bize yaptılar.
Gel gel.
Arkadaşlar bana da yap. Hey!
Ali.
Babacığım ne yapıyorsun?
Şu televizyonu bir kapatıp gelir misin?
Babacığım.
Beni çekme ya.
Bir gel, bir şey anlatacağız sana.
Baba senin için çok güzel bir şey.
Çok önemli. Şu oturma odasına bir gelir misin aşkım?
Niye?
Lütfen.
Buraya burada anlat.
Hayır, oturma.
Hayır, kışkırtma mı yapacağım?
Oturma. Hayır. Çok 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 sevineceğim bir şey.
Anlat burada ya. Gel gel anlat.
Lütfen. Hayır.
Gel gel oraya gidelim gel.
Gel anne.
Ali'cim.
Babalar günü mü kutlayacaksınız?
Yok. Sana bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Babalar
Hediye de
Şu anda sana yani o kadar hayatında çok sevineceğim bir şey göstereceğim.
günü için çok güzel bir şey.
Ama tepkini çok merak ediyorum.
Ne?
Bir yandan nasıl bir tepki vereceksin?
Baba sana hediyenin ilk harfini söyle.
Hayır hayır.
Tam bu beni niye çekiyor onu anlat. Niye çekiyor?
K.
Sürpriz çünkü sana.
Anne.
Ya
Anı.
Evet.
ben yemem.
Ve takipçilerimiz şu anda biliyor. Bir sen bilmiyorsun.
Evet.
Çocuklarım da biliyor.
Arkadaşlar ben kışkırtma yemem.
10 dakika sonra.
İzlerim.
Bebişim seni çok seviyorum.
Kaç ay olacak ya?
7 haftalık şu anda.
7.
Allah'ın izniyle gelirse.
Şu anda ben sevincini...
Sana.
Ne aldınız lan bana?
<laughs>
Babalar günü yüzük.
Ali babalar günü yaklaştı.
Ben yüzük sevmem. Teşekkür ederim.
Evet, bekle.
Ama sen bunu görünce bence hayatında en
Evet.
Ben saat istemiştim.
değer
Bu saat buraya sığmaz.
açmanı istiyorum.
Belki özel kutu yaptırmışızdır.
Dur, heyecanlandım.
Sence ne?
3,
Bu ne oğlum?
Bir
Toy box.
Zippo.
aç bir.
2, 1.
Ne bu?
Ne bu?
Neye benziyor o?
Test.
Ne bu?
K, I, Z. Baba.
<laughs> Ali nasıl şaka yapayım?
<laughs> Şaka yapıyorsun.
Test mi?
Baba oluyorum.
Ali baba oluyorsun.
Evet baba.
Telefonumu getir.
Ne?
Çift çizgi miydi? Bakacağım.
Telefon. Kuzey benim telefonumu getir.
Ya siz var ya beni mi yiyorsunuz?
Ne baba ne?
Bekle ben hemen yazayım.
Ali çift çizgi, hamile tek çizgi.
Göster.
Ver Kuzey, babam baksın.
Heyecanlandım lan.
<laughs>
Hamile testinde
Hamile testi mi?
Çift.
iki çizgi ne demek?
Evet, iki çizgi.
Çizgileri göreceğim, ben inanmıyorum. Boyadınız mı?
Ali bir bakar mısın? Hiç boyamaya benziyor mu?
Posca kalemle boyadım.
Yeni olduğu için ikincisi biraz.
Hı.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Oy oy oy.
Ama bak var ya, yalan söylüyorsanız
Yok.
Yok Ali,
çeker giderim.
Baba hem de sana
Baba ne?
yok.
bir şey diyeyim mi? Kız.
O belli değil daha, küçük.
Ya ben saf mıyım? Kız ne ya?
Baba iki erkek işte, sonra iki erkek olunca hep kız oluyormuş ya.
Ali ne hissediyorsun?
Hı.
<laughs> Baba oluyorsun.
Hı.
<laughs>
Yapma Kuzey sen.
Gel.
Ali.
Sen de gel, sen de gel.
Ailemize bir minik daha
Gel sen de
Sen de gel
geliyor.
gel.
kardeşim.
Ailemize bir minik geliyor.
Çok heyecanlandım.
Evet.
Ben aşırı heyecanlıyım. Ben bunu nasıl sana söyleyeceğimi bilmiyordum.
Evet.
Çocuklarımız biliyordu. Kuzey'i özellikle uyardım.
Ellerim titriyor lan.
<laughs> Sakın dedim babana bir şey söylemiyorsun Kuzey dedim.
Şu. Bak şaka yapmıyorsun değil mi?
Hayır.
Yok baba şaka.
Hayır.
Vallahi çok kötü olurum.
Ali ben sana kaç gündür bir şeyler söylüyorum. Oradan da mı anlamadın?
Ben onları yemem. Kışkırtma yapıyorsunuz zannederim. Ama bu doğru mu lan?
Hayır. Gerçek Ali test işte.
Baba nereden öğrendiniz?
Baba insan biraz heyecanlanır çocuğu oluyor diye. Ana olarak şey yapacağız YouTube'a.
Şoka girdim.
Şu anda anı bu. Bebişimiz doğduğunda bunu izleteceğim büyüdüğü zaman.
Ve ona da
Ama ben
Babam diyeceğim.
YouTube kanalı açacağız arkadaşlar.
bir inanmıyorum ben sanki.
Bu videoya 50.000 like gelir.
Niye?
Baba, baba.
Size güvenmiyorum ben.
Baba.
Ali nasıl yapabilirim ben bunu?
Hastaneye gidip bebeğe mi bakalım?
Bak şunu normalde yapsan inanırım da hani şu kamerayı niye açıyorsunuz?
Anı olsun diye ve takipçi her şeyimizi takipçilerimize
Anne?
Evet.
Ama bak size bir şey söyleyeyim mi?
paylaştığımız için.
Şakaysa çeker giderim.
Değil. Değil.
Bak yemin ederim giderim.
Değil Ali. Test bu Ali.
Bak burada da söylüyorum, çeker giderim benden.
Test bu.
Aşkım ya.
<laughs>
Oy oy oy.
Doğru söyle ya.
Ya Ali inanmıyor musun ya? Test diyorum sana.
Bak çok heyecanlandım.
Eli ayağı titriyor.
Çok kötü yaparım seni.
Ali sana sadece şunu diyorum.
<laughs>
Allah'ın izniyle hayırlısıyla çocuğumuzu kucağımıza alacağız.
Hamile oldun çok kötü yaparız.
Hadi hastaneye gidelim.
Cinsiyeti ya ben şu anda şöyle diyeyim.
Baba cinsiyeti kız. Çünkü annem erik yiyor.
Hayır, erik değil, tatlı yiyorum anneciğim.
Evet. Görmüyor musun yanaklarda?
Sen fark etmedin mi?
Kilo almış ya.
Bir de kilo aldım, bir de sürekli iştahım açıldı.
Bak. Harbi.
Bir de ayrıyetten de çikolataya çok düştüm.
Nutella kaşıklıyordu o gün.
Hiç sen fark etmedin mi?
Evet baba.
Bol bol süt içiyorum. Hiç onlar, sen hatta o gün dedin ya Meral sen süt içmezsin normalde dedi.
Hatta karnından gurul gurul tekme sesleri geliyor.
Bak baba
Hayır,
Gurulduyor.
yakınlaş.
daha minnacık o.
Gurulduyor ya karnı arkadaşlar.
Daha nokta kadar, daha nokta
Ya sen niye dalga geçiyorsun?
Bak anne.
kadar.
Bekle. Bekle, sesi geliyor mu çok merak ettim.
Anneciğim daha küçük.
Arkadaşlar bu şakayı ben daha önce bunlara yaptım. Ondan bir şey yapamadım da
Aşkım test bu, test.
Geliyor.
yalan olmaz ya.
Testi de ne zaman aldık biliyor musun?
Baba hatta sen diyordun ya annenin karnı gurulduyor diye.
Testi?
O bebek işte.
Hayır. Testi ne zaman aldık biliyor musun? Hani biz görümceme gittik ya, o sırada yolda ben sana dedim ya eczaneye girmem gerekiyor, başım ağrıyor diye. O sırada ben testi aldım.
Yaptırdı.
Hatta Sibel de biliyor.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ama biz dedim ki Sibel'e sakın söyleme dedim, ben onlarda yaptıydım testi.
Git şuradan.
Ve dedim ki ben söyleyeceğim, video çekerek söyleyeceğim dedim.
Baba.
Sibel şu anda çıldırıyor.
Baba burada videoyu durdurayım, ana videosu yani. Senin iki kelimeyle şimdi dur. Baba iki kelimeyle baba olmak nasıl bir duygu?
Yaklaşma bana. Çok heyecanlıyım. İki kere oldum ama şu an daha heyecanlandım.
İki kelime baba.
Çünkü niye derseniz Ali abiniz kız çocuğu
İnşallah. <laughs>
İki kelimeyle 102 kelime buldu.
istiyor. Ve ismi de ne?
Sağlıklı olsun da.
Şimdidense Allah'ın izniyle eli ayağı düzgün
Avize.
Elif.
şekilde.
Arkadaşlar Elif Yıldız, Yıldız rahmetli annemin ismi olacak. Bak şaka yapıyorsanız
Elif
Yok.
kalbinizi kırarım.
Polat'taki şey mi?
Ne Polat'ı ya?
Kurtlar Vadisi Pusu'daki Elif.
Ne alakası var
Hayır.
Evet.
oğlum?
Elif. Biz oldum olası hep kızımız olursa Elif.
Ha senin ismin de Polat, bu da Memati.
Biz Elif Yıldız diyorduk arkadaşlar.
Abdülhey.
Ya nasıl bir duygu?
Evet.
Ben şu anda kendimi anlatamıyorum.
Şey balon patlatıyorlar ya, onu da yaparız.
Ali onu da yapar mıyız?
Arkadaşlar yapmacık şeyler.
Ya lütfen cinsiyet partisi.
Baba sen eski futbolcusun ya, şut çekersin balon patlar.
Tamam hadi gidelim hastaneye.
Nereye?
Hastaneye.
Hayır şimdi kapalı.
Hayır kontrol et.
Şimdi nerede bulacağım?
Bak kola mola içmeyeceksin ha bundan sonra.
Gün. Yok, ay ben kolayı çok
Baba buradaki ne?
Onu ben içtim.
seviyordum.
Baba tamam hadi gelin gidelim.
Kola ben çok seviyordum arkadaşlar.
Annenizi ağır kaldırmıyorsunuz. Siz yapıyorsunuz temizliği bundan.
<laughs> Temizliği falan da artık ben yapmıyorum.
Tamam hadi gidelim.
Yardımcı olacak mısın aşkım?
Hayır dur ya.
Baba. Baba gidelim mi?
Hastaneye gidelim öğrenelim.
Hayır.
Anne
Hayır, yarın gideceğiz. Yarın ben randevu
Evet videonun
bence
aldım.
devamı da orada gitsin.
gidelim.
Ben dayanamam, hayır şimdi.
Yarın randevu aldım. Yarın randevu aldım. Hatta telefonla da onu ayarladım. Yarın gideceğiz.
Ben de merak ettim ya, gidelim.
İlk kalp ateşle.
Şimdi öğrenebilir miyiz kız çocuğunu?
Şu anda yani gidebilirse. Hayır kız çocuğunu da şu anda kaç haftalık biliyor musun Ali'cim? 7 haftalıkmış.
Nasıl öğreneceğiz?
Onu yarın gideceğiz.
49 günlük.
İlk kalp atışını dinleyeceğiz.
Hayır karnım ağrıyor. Kalbim ellesene.
Bakayım.
<laughs> Ama sen ne hissediyorsun cinsiyetine?
Bak kalbini atıyor. <laughs>
Ne hissediyorsun cinsiyet?
Kalp yok bende.
Galiba atmıyor arkadaşlar.
<laughs> Kalbi atmıyor.
İnşallah kız olur da sağlıklı olsun tabii ki.
Eli ayağı düzgün, hayırlı evlat olsun ilk önce.
Aynen.
Amin.
Rabbim hayırlısıyla dünyaya gelmeyi nasip etsin.
Bir tane daha erkek gelirse küçük orta büyük.
Ali erkek geliyormuş bir tane daha.
Icardi yaparım ona.
<laughs> İzin.
Onun ismini Icardi koyalım mı?
Icardi koyalım evet.
Biri koymuş ya ismini.
Hayır baba güney koyalım
Saçmalama.
Arkadaşlar Ali abinizin gözlerine bir zoom yapar mısınız?
güney.
Gözleri doldu.
Yapma ya.
Babam gözlerimi düştü.
Anne, anne.
Kararır gece gözlerim aman.
Artık bunu anı olarak saklayacağım.
Kararır gece gözü.
Tamam kapat.
Niye? Ay, çok kötü oldu.
Tamam ya. Ya kapatsana.
<laughs> Hayır. Bunu ben anı olarak saklayacağım. Bebişimiz doğduğunda bu videoyu izleyecek.
Onun adı da
Hatta ona bir mesaj verir misin? İzlerim.
Bebişim seni çok seviyorum. Kaç ay olacak?
7 haftalık şu anda.
Allah'ın izniyle gelirse kaç hafta oluyor yani? Kaç ay sonra?
2.
9 ay sonra yani şu anda hayır 7,5 7,5 falan herhalde.
Nasıl 9 ay oluyor 7 haftalıksa? Bir ay 4 hafta değil mi? 7-8 ay sonra görüşürüz bebeğim. Sana neler alacağım ya. Ya çek git sen de şuradan.
Ali ben Ali'ciğim ben bunu sakladım.
Arkadaşlar.
Tamam kapat kamerayı. Allah Allah.
Ama bir şey daha söylemek istiyorum.
Söyle.
Hazır mısın?
Söyle anne. Cinsiyetini de söyle bence.
Evet, cinsiyetini öğrendik.
Cinsiyetini de söyleyeyim mi?
Cinsiyeti belli olmaz, yalan söyleme de.
Gerçekten belli oldu. Baba 7 haftalık diyoruz, 7 haftalık.
Tam söyle.
Anne hadi söyle.
Söylüyorum.
Cinsiyeti K ile başlıyor.
Cinsiyetini nasıl öğreniyorsun? Şimdi öğrendim diyorsun.
Baba
K ile
Kışkırtma!
kışkırtma.
Ben ne dedim? Çıkar giderim dedim. Size bir daha muhatap olmam.
Kışkırtma! Şaka
cinsiyeti
Hayır.
yaptım.
K.
Bana böyle
Ali lütfen.
Şaka şaka gel.
çek şöyle.
Ali lütfen.
Bana böyle şaka.
Şaka yaptım.
Hayır.
Ali lütfen.
Oh, hey, hey.
Şaka yap.
Hayır çekil.
Ali tamam özür dilerim ama ben intikam alacağım dediydim senden.
Tamam çekil. Çekil şuradan.
Ali hayır, nereye gidiyorsun?
Çekil.
Hayır.
Konuşmam ki size.
Tamam konuş.
Çekil lan.
<laughs> Ali lütfen.
Baba cinsiyeti kışkırt.
Özür dilerim ama kışkırtma istiyordu herkes.
Baba kışkırtma da K'yla başlıyor, kız da.
Sen bize kışkırtma.
Göstereceğim sana. Bana böyle şaka yapma
Kışkırtma.
Baba kışkırtma da K'yla başlıyor, kız da K'yla başlıyor.
kardeşim.
Kışkırtma cinsiyeti.
Kışkırtma.
Meral'in intikamı ağır olur.
Nasıl yedim lan bunu?
Kararır gece gözlerim aman tüm yolları yana yana.
Ya arkadaşıma dedim.
Kızları gördüğüm yerde.
Arkadaşım hamile Ali. Arkadaşımdan rica ettim. Sağ olsun, buradan da çok teşekkür ederim.
Ya şu kamerayı çek gözümün önünden bak sinirlendim.
Ya Meral deyince
Arkadaşlar babama yeni bir şarkı yazdım.
Bağırma.
Kararır gece gözlerim ama gördüm o kızları yanına yana.
Meral deyince Meral deyince otur düşün.
Size bir şey söyleyeyim, ben yemin ettim değil mi? Çıkıp gideceğim şimdi.
Nereye gidiyorsun ya sen? Hayır.
Kışkırtmaya gidiyor baba.
Ali kışkırtma dedik. Tamam sen bize yapıyorsun.
Bağırmayın ya, bağırmayın ya.
Niye duysun herkes? Gidecekmiş evden.
Babam camdan atlıyor.
Kocam evden gidiyor arkadaşlar.
Baba oldu babam.
Baba oldun işte.
Babam baba oldu.
Baba.
Gideceğim kendime tüp bebek yapacağım.
<laughs>
Ocağı açacak aygaz doğar.
Ali'cim nasılmış kışkırtma? Ya Meral dedim mi?
Sana bir şey diyeyim mi?
Böyle kışkırtma.
Normalde zerre inanmam da o elindeki şeye inandım.
Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Eğer bu test olmasaydı Ali hayatta inanmazdı. Ama ben plan yaptım mı böyle yaparım.
Ben anneme diyebilir miyim?
Video yaptım mı böyle yaparım. O yüzden arkadaşlar herkes like butonuna bassın ve Meral abla intikamını aldı yazsın.
Oğlum benim kalbim atmıyor lan. Benim kalbim atmıyor fazla.
Kalbi yok mu?
Arkadaşlar babam kalpsiz galiba.
Ali kalbini atmıyor.
Baba bir kere benim de ortaokulda olmuştu, kalbim yoktu.
Nerede lan kalbin? <laughs>
Şu kamerayı düzgün tut.
Ali sinirlendirme.
Bakayım.
Çok sinirlendim böyle saçma
Gerçekten çok.
Şu anahtarı verir misin?
bak.
Nereye gidiyorsun?
Saçma sapan videolar yapmayın.
Baba nereye gideceksin?
Benim canımı sıkmayın.
Ver, nereye gidiyorsun sen?
Daha hastaneye gideceğiz kışkırtmaya.
Ver, ver daha ver. Daha kışkırtma, hastaneye gideceğiz. Ali abinize serum taktıracağım arkadaşlar.
Hastane kışkırtma.
<laughs> Demek ki ama şunu öğrendim. Demek ki bebeğimiz olsa çok sevinecekmiş.
İstemiyorum lan bebek mebek.
O zaman <laughs> birkaç ay sonra bebişle geliyorum.
Bir şey diyeceğim anne, yalancı çoban oldun. Bir şey diyeceğim. Anne yalancı çoban gibi oldun. Hamile olsan bile inanmayacağız.
Ay evet, şu anda ben hamile olsam hiçbiriniz inanmayacaksınız.
Evet.
Yaptığın çok ayıp.
Yalancı çoban.
Niye ayıpmış? Sen çocukları yaparken gülüyordun ya.
Yalancı YouTuber.
Ne oldu? Kışkırtma çocukları kandırır.
Çok güzel oldu. Çok güzel inandılar.
Ali Bey işte böyle.
Onlar çok...
Ne diyordu? Meral ablanız bana kışkırtma yapamaz. Nereden geliyor? Meral ablanıza kışkırtma gelsin mi? Herkes de ne diyor? Alo bir kışkırtma.
Arkadaşlar.
Ama Meralciler ne diyordu? Abla sen bir kışkırtma yap. Kışkırtma dedim mi? Yılın kışkırtması
O şeyi de
Arkadaşlar.
arkadaşlar.
hamilelik testinde annemin arkadaşı verdi.
Bir çekilir misin? Bir çekilir misin?
Arkadaşlar keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner.
Bir çekil.
Göreceğiz.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Aliciler.
Kışkırtma.
Bize böyle bir kışkırtma yapıldı. Bak şöyle söylüyorum. Bir haftada, ciddi söylüyorum bunu, 70 bin like getirin. Meral'in saçını kazıyacağım.
Hayır. Hayır, sana bir şey diyeyim mi?
Oha.
Bir haftada 70 bin like'a,
O sırada 3 alici like atarken
Ali hayır.
bir haftada 70 bin like'a saçını gece uyurken kazıyacağım.
Hayır. Hayır.
Tamam hadi.
Öyle bir şey yap, sana bir şey diyeyim mi?
Ben söyledim gitti. Görüşürüz arkadaşlar.
Ayrılma sebebimiz olur.
Ayrılırsan ayrıl.
Ayrılırım ne demek? Arkadaşlar kesinlikle öyle bir şey yok. Like butonuna basın. Ali Bey diyor ya, ben kışkırtmayı daha iyi yapıyorum.
Babam evden mi gidiyor?
Sadece Ali abiniz gidiyor lan.
Gel gel evden.
Lan! Adam evden gidiyor.
Evden gidiyor.
Ay.
Yürüyün.
<laughs> Gel kapanışı yapalım.
Bir de böyle yapmış arkadaşlar. Bir de böyle yapmış. Ben kilo aldım yani diyor. Şişkoyum demiyor da hamileyim diyor. Evde çikolata bırakmadı.
Dün bana ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Tam uyuyacağım, şöyle döndüm. Hani insanlar böyle eşine döner, böyle hani güzelce bakar ya. Bana baktı şöyle. Yanağına dedi arı mı ısırdı? Aynı dedi arı ısırmış gibi. Bir sinirlendim.
Arkadaşlar bakın ben diyorum ki gece sen şöyle yere nasıl bakabiliyorsun? Yanağından yeri görebiliyor musun?
Ay var, çok sinirlendim. Uykular böyle gıcık oldu.
Aynen aynen, sen böyle yere baktığında yana.
Arkadaşlar ben sözümde dururum. Biliyorsunuz bak. Like gelsin dedim.
Saç kestirmem.
Bungalova dedim. Bir haftada 70 bin like gelsin. Bunu kelamete benzet.
100.000 like gelse de bütün ailenin saçını ben keseceğim. Peruk takacak hepsi.
Sende öyle cesaret var mı benim saçımı kes?
3 tane peruk var tabii.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Var mı? Var mı kardeş?
Buradan da arkadaşıma çok çok teşekkür ederim.
Rezil oldum ya.
Buradan şu anda izliyorduk.
Ciddi rezil oldum. Sen var ya sen bittin artık, sana da kışkırtma yapacağım.
Canım benim, çok teşekkürler. Hayırlısıyla evladını kucağına almayı Rabbim nasip etsin.
Ben teşekkür etmiyorum. Ablacığım teşekkür etmiyorum.
<laughs>
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Babam bir de şey diyor ya. İnşallah sağlıklı huzurlu gelirsin. Seni çok izliyorum.
Dalga mı geçiyorum benimle?
Bir de mesaj verdiydi.
Yayınlatmıyor mu?
Mesajı neydi?
Evet.
Yavrum, kuzum, canım.
8 ay sonra izler baba.
Arkadaşlar benim duygularımla oynadılar.
Duygularım
Duygularımda.
Darmadağın.
darmadağın, anlayamazsın.
Anlayamazsın Ali Bey.
Meral kışkırtma yapınca böyle morarırsın. <laughs>
Oo.
Aa!
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Unutmayın.
Böyle kışkırtmaların gelmesini istiyorsanız Meral abla kışkırtma istiyoruz deyin. Siz yeter ki isteyin, ben yaparım.
Saçını kazıyacağım seni.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.